Altın Kılıç ve Kitap. Güneş ülkesi denilen yerde yaşlı bir adam yaşardı. Gün geldi, yaşlı adam yatağa düştü. Çocuklarını yanı, yanına çağırdı. Onlara: "Çocuklarım, artık bu dünyadan göçüyorum. Uzun üzüm arkada kalmasın. Benden sonra iyi bir insan olacağınıza dair bana söz vermenizi istiyorum" dedi. Çocuklar babalarına iyi bire, biri insan olacaklarına dair söz verdiler. Yaşlı adam ölünce altınlarına büyük oğlu el koydu. Ortanca ise babasının kılıcına sahip oldu. En çocuk çocuğa da bir oda dolusu, dolusu tozlu kitap kaldı. Büyük çocuk alın teriyle kazanmadığı için altınları har, her har vurup harman.